Torunun anasının koynunda güvende abi. Aklın kalmasın. İnanmazsın, oğlunla da barıştık. He. Babam diyor ki, ikimizin huyu çok benziyormuş. Ondan anlaşamamışız zaten. İkimizin de kanı deli akıyormuş. Of. Ya abi sen yaşadığın bunca şeye rağmen nasıl böyle güzel kalabildin? Böyle kalender, böyle derin, böyle temiz. Ben seni çok özlüyorum abi. İçimdeki boşluğun hiç dolmuyor. Sana sözüm olsun. Ben durulacağım abi. Bana kızdığın hangi huyun varsa hepsini bırakacağım. Ama ondan önce yapacağım son bir iş var. Senin kanını yerde bırakmamak. Her şey ondan sonra.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.